And gentlemen, Superpile Henry Akdeniz.
İşte Türk bayrağı sırtında sevgili izleyiciler.
Fighting out of the blue corner.
Ona güveniyoruz. İyi bir dövüşçü.
33 years of age, 82.2 kilograms and 180 centimeters tall.
Zorlu bir maç olacak ama kazanacağız. Başka yolu yok.
He's from Hans Gym, Germany. He has a professional record of 39 fights, 29 victories, 9 defeats and 1 draw.
Afyonlular. Tabii tüm Afyonlular gibi tüm Türkiye'de Deniz Akdeniz'in arkasında.
8 of the 20 fights came by way of knockout.
Haydi, haydi Deniz, bitir bu işi.
I am talking about the WKA Champion of Europe, Brian El Amin.
Kemeri kap. Brian El Amin rakibimiz.
Champion Henry Superpile Akdeniz.
Deniz Akdeniz.
And this is a WFCA World Title fight. And your referee in this fight is Mr.
Bu dünya şampiyonluk unvan maçı diyor.
Rick.
Babası hemen yanında, hemen önünde Dervis Akdeniz. Gerçekten de büyük bir coşku var. Eldiven problemi var. Bunu çözmeye çalışıyorlar. Ama her şeye değer, bekliyoruz. Maçın başlamasını Rick Ko bekliyor. Yardımcı hakemler bekliyor. Büyük bir heyecan içindeyiz. Annesiyle babasının fotoğrafını sırtına kazıttırmış vaziyette. Ailesine bu kadar bağlı Deniz Akdeniz. Haydi Deniz. Türk bayrağıyla geldi sırtında. İşte maçın başlama anı. Dostça bir görüntü diyebiliriz bu seremoniye. Rick Ko arkada. Sarı tişörtlü hemen babası Derviş. Afyon Emirdağlı bu aile. Bakalım. Babası ringi terk etmekte zorlanıyor. O kadar bağlılar çocuklarına. İşte maç başlıyor. 5 round 3'er dakika. Başarılar. Başarılar diyoruz. Arkadaki müzik de Muay Thai mücadelesi olduğu için Türkiye'de de Muay Thai Federasyonu büyük işler başarıyor. Türkiye'de de şimdi burada Avrupa'da, Hollanda'da Arnheim kentinde bir sol direk geldi. Sağ sol kroşeler, aparkat, bir high kick denemesinde bulunuyor Deniz. Bir sol direk vuruyoruz. Dubai'li rakip. Rakip Dubai'li. Bunu belirtelim. Çok dikkatli olmamız lazım. 82,5 kiloda bir şampiyonluk maçındayız. Low kickler. Bir low kick daha. Bacak içine ve bacak dışına. Daha sert vurması lazım. Şimdi bir sağ direk vurduk. Arka arkaya sağ sol kroşeler, bir de high kick. Ayakta duramıyor ailesi. Ayakta duramıyor. Görmeniz lazım. Bir diz darbesi geldi orada. Çok büyük bir heyecan var. Sol direk.
Sol direkler arka arkaya. Sağ sol kroşe. Bir sol direk daha. Bir sol direk daha geldi ama bunlar yoklama. Şimdi kombinasyon ve high kick. Üçlü kombinasyonu harika yapıyor Deniz. Haydi Deniz. Git üzerine. Git üzerine diyoruz. Dönerek bir vuruş tutmadı. Sağ kroşe geldi kulak dibine. Dubai'li de şu ana kadar diri duruyor. Low kick. Low kick ama aradan direkt yumruklarımız fena. Bir low kick daha geldi. Sol direk vuruyoruz. Kombinasyonlar iyi gitmeye başladı. Bir sol direk daha vurduk. Arkasından low kick. Haydi Deniz. Deniz Akdeniz. Türkiye, Türkiye sesleri kulaklarımıza kadar geliyor. Low kick. Rakip bir sol direk vurdu. Henry Akdeniz sokuldu tekrar üzerine doğru. Kırmızı eldivenli bizim dövüşçümüz. Kırmızı eldivenli bizim sporcumuz. Babası ve annesinin fotoğrafı kürek kemiklerinin üzerinde. Afyon Emirdağlı Deniz Akdeniz. Bir sağ direk vurdu. Şimdi bir tane daha sağ direk vuruyor. O nasıl bir yumruk? O nasıl bir vuruş? İnanılmaz. Rakibi knockdown ediyor. Hakem saymaya başladı bile. Hakem ayağa kalkar kalkmaz kendinde değildi. O nasıl bir yumruktu? Devam ediyor bir sağ kroşe daha. High kick geldi. Henry Akdeniz altını üstünü getiriyor. Deniz Akdeniz neler yapıyor böyle? Tekrar saydı. Round biterken fırtına gibi bir atakta bulunuyor Deniz Akdeniz. Ve süre yetmedi sevgili izleyiciler.
And the end of round one.
Kırmızı köşeye geçiyor.
En 24 januari 2009, dames en heren.
Kırmızı köşeye geçiyor Deniz Akdeniz.
Dan kunt u vanaf reizen richting de Hanzehallen in Zutphen voor alweer een editie van de Beast of the East.
Süper bir maç bu.
Gigantisch davenspektakel dat Nederland altijd toont.
Şampiyonluk kemerini alıp buradan gidecek. Bunu istiyoruz.
Onder andere Robert Kraus, Bram Stevelmans, Tony Shabani, Albert Silva, Tyrone Spong, Sami Renzo, Sonia Lea Ooms.
Burada yatırdık. Burada yatırdık. Hem de çok sert bir yumrukla yatırdık. Babası arkada sarı tişörtlü.
En zo kan ik nog wel even doorgaan, dames en heren.
Tribünler tamamen dolu.
Ook een 25.000 euro toernooi met mensen als Niki Holsken, via Lima, William Diender, de kampioen
4950 bile satıldı. 5000 kapasiteli bu salonda. Haftalardır beklenen bir organizasyondu bu. Tabii Gökhan Saki
Houden op 24 januari 2009.
Beast of the East, Zutphen in de handbal.
Gökhan Saki 12 Aralık tarihinde Fox'ta K1 finaliyle karşınızda olacak. Rakip Ruslan Karaev. Bakalım ne yapacağız Japonya'da. İkinci round başlıyor Dünya Şampiyonluk maçında. Bir sol direk vurduk. Şimdi burada tekrar sokuluyor. Bir high kick. Arkasından gerisi gelecek mi? Dubai'li bakın neler yapıyor. Adeta meydan okuyor ama gel üzerime diyor ama bu gerçekten onun için işte iyi olmuyor. Deniz Akdeniz fırtınalar koparıyor. Ailesi Afyonlu Emirdağlı Deniz Akdeniz'in ailesi neredeyse ringe girecek. Gökhan, olağanüstü bir maç oluyor. Neler söyleyeceksin?
Çok süper dövüşüyor. Bizim Akdeniz çok iyi dövüşçü. Bayağı oldu dövüşmedi. Bir gün yine ilk maçı dövüşüyor. Çok süper dövüşüyor. Yani bu maç kesinlikle bizimdir.
İşte Karslı Gökhan Saki, Afyon Emirdağlı arkadaşına bu desteği veriyor. Şimdi burada bir sol direk. Bir sağ kroşe, sol kroşe, high kick. Bunalttı, bunalttı rakibi. Yok böyle bir maç. Yok böyle bir maç. Çoktandır görmedik. En son Hawaii'de Gökhan Saki'nin ortalığı kasıp kavurduğu geceye benziyor ama burada bir denge kaybı. Orada da böyle büyük bir heyecan duymuştuk. Sol kroşe aldık. Aman dikkat, kondisyonumuzu iyi kullanmamız lazım. Her yeni round yeni bir tecrübe demek. Dikkat etmemiz lazım. Rakibinin gel üzerime taktiğine belki bir tuzak mıydı diye düşünüyorum. Sırtı dönüktü. Arkadan dolaştırdı yumruğunu, öyle bir vurdu ki. Yine sendeledi orada. Sağ sol kroşeler arka arkaya gelmeye başladı. Sol direk vuruyoruz. Kondisyon problemimiz olur mu Gökhan Saki?
Yok, olmaz. Bu maç kesinlikle bizimdir ya.
İşte burada bakın. Dubai'li biraz yürürken bile, geri geri adım atarken bile dengesini tam sağlam tutuyor diyemeyiz. Bir dünya şampiyonluk maçı bu. Kemer bizim olsun Gökhan.
Kesinlikle bizim olacak da. Çünkü bu maç çok güzel gidiyor. Biraz savunmasına dikkat etse iyi olur ama Dubai'deki rakip daha kendine gelemedi ilk rounddan sonra.
Çünkü yerde kalmıştı. İkinci roundda da bu telaşı sürdürüyor. Diz darbesi aldı, sağ kroşe. Arka arkaya iki tane yedi mi? Tamam, bitiyor hemen rakip. Bunu yapmamız lazım. Hadi Deniz. Hadi Deniz Akdeniz. Sol direk geldi orada bir tane. Rakibi aldı karşısına.
Kazanmaktan başka şansı yok. WFCA'de bir dünya şampiyonluk maçı. Ve ikinci roundda bitiyor. İkinci roundda bitiyor. Haydi üçüncü round başlıyor. Low kickler arka arkaya geliyor. Çok sert vuruşlar gelmeye başladı arka arkaya. Rakip de kombinasyonlara geçti. Ama Deniz Akdeniz bunu hemen kontra cevaplarla karşılıyor. Low kick. Bir low kick de Brian'dan, Dubai'li'den. Low kick tekrar. İyi blok koydu orada sağ kroşeye Deniz Akdeniz. Afyon Emirdağlı. 5 yaşından beri ringlerde. Low kick. Bir sağ direk tam çeneye. Bir low kick daha bacağından tutup düşürüyor. Brian El Amin. Dubai'li El Amin. Şimdi bir diz darbesi olacaktı, olmadı. Deniz Deniz diye tempo tutmuş vaziyette Gökhan herkes.
Doğru, çok güzel dövüşüyoruz işte. Herkes burada, aile dostları var, arkadaşları var. Çok kişi, yani en az 100-150 kişi arkasında burada. Ama bu maçı bitirmesi gerekiyor. En az knockout'la kazanmalı bu maçı. Bu maçı kesin alacağız ama knockout, mutlaka knockout yapmalı bu maçı.
Tabii ki knockout'la da olsa, puanla da olsa kemeri alalım yeter ama knockout yapmak burada çok önemli. Neden çok önemli? Çok ses getiriyor. Çok ses getiriyor. Yani ertesi gün uyandığında herkes dün gece ne oldu diye sorulduğunda, kim knockout etti diye sorulduğunda Deniz Akdeniz denilsin. Bunu istiyoruz. Şimdi sağ sol kroşelerden sonra low kickleri arka arkaya atarken rakip hemen tutup çekip düşürüyor. Olağanüstü bir kondisyon gerekiyor. 5 roundluk bir maç bu. 3'er dakikadan enerjimizi tasarruflu kullanmamız lazım. Çok büyük bir destek var kendisine. Deniz Akdeniz'e ne kadar akrabası, ne kadar kolu komşu varsa hepsi burada. Maç sonunda ailece onları aslında konuk etmek isteriz burada. Bakalım onu başarabilecek miyiz? Kazanırsak neden olmasın? Hakem ayırdı onları. Rick Koku tekrar. Sağ kroşe. Bir low kick. Düşürüyor. Bunlar hep puan sevgili izleyiciler. İlk iki roundda çok iyiydik. Üçüncü roundda çok durgun bir maç çıkartıyor Deniz Akdeniz. El Amin. Low kick. Çeneye bir tane.
Şimdi burada karnına birkaç tane vurdu ama bunlar eldiven sesiydi sadece. Sol direkler üçlü dörtlü kombinasyona girerken round bitiyor. Üçüncü round içinde gerçekten de zor bir etap oldu.
The end of
Şimdi dördüncü round başladı. Bu arada öyle bir yere düştü ki acaba bacağı mı kırıldı diye düşündük. Öyle bir attı ki kendini. Çok şaşırdık Gökhan.
Evet, bacakları gitti.
İşte burada bir kez daha yerde. Ayakta duramıyor, ayakta. Bunları sürdürmesi lazım. 2002 Dünya Şampiyonası'yla başlamıştı K1 Max. 2008'deyiz. Masato oldu ama son sene şampiyonu 2007'de Andy Zover'dı. İşte onun şortunu taşıyor. Üzerinde Brian El Amin. Haydi Deniz Akdeniz. Bu dünya şampiyonluk kemeri bizim olması lazım. Bir low kick daha vurdu. Bu kez rakipten geldi bu low kick. Bacaklar gitti. Buna biraz yüklenmesi lazım aslında Deniz Akdeniz'in. Şimdi burada karnına aldığı darbe, sarılıyorlar birbirlerine. Hadi diyor Derviş babası Derviş Akdeniz. Sol kroşemiz şahane. Arkasından kombinasyonlar. Haydi Deniz Akdeniz. Kırmızı eldivenli, mavi beyaz şortu. Ekranları başındakiler. Yeni geçenler için söyleyelim. Gökhan, nasıl gidiyor maç son olarak?
Maç şu an bizim elimizde. Ya 3-4 tane low kicks daha vursa rakibi yıkacak. Ama
Şu anda çok fena bir durumdayız ama oradan çıkmamız lazım. Hadi Deniz Akdeniz. Aman dikkat diyoruz. Aman dikkat diyoruz. Gökhan Saki'ye de teşekkür ediyoruz. Yine birlikte olacağız. Low kick. Tekrar low kick. Karnına darbe. Aparkat yiyoruz. Aparkat yedik orada. Hakemler konusunda hiç şüpheye düşmeyelim. Mesut Çam var. 3 masa hakeminden bir tanesi Türk. Bu arada bir sol kroşe vurdu. Deniz Akdeniz, sonra diz darbesi geldi. Deniz Akdeniz'in köşesini tutmak imkansız. 3 kişi hakkı var ama orada neredeyse 10 kişi varlar.
Deniz'in burnu kanamaya başladı. Çok yetenekli bir isim.
And the end of round 4.
Ve dördüncü roundu da tamamladık. Hadi bakalım, 5. rounda kadar geldik. Heyecanı buraya kadar taşıdık.
Last round of this fight, ladies and gentlemen. It's world title fight WFCA.
Son round, 5. round Dünya Şampiyonluk maçında. Maçın hakkını verdiler. Yok böyle bir kapışma. Zaman zaman kendimizi bile kaybettik. İnanılmaz bir mücadele oluyor. 5. rounda kadar geldik. Low kick. Sağ sol direkler. Bir low kick. Sarıldı. Karın kaslarının çok sağlam olması lazım. Bir high kick vuruyor. Yapma. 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 Olağanüstü bir high kick geldi Dubai'li'den sevgili izleyiciler. Knockout. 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 Bitti. Tek vuruş bitti. Tek vuruş bitti. İşte Deniz Akdeniz maçı buraya kadar getirdi.
Okay, ring out, ring out.
Söyledim ya, her yeni round yeni bir tecrübe demek. Son zamanlarda görmediğimiz kadar tehlikeli bir, görmediğimiz kadar sert bir high kickle rakibini yıktı.
And for the prize giving, DJ Skills van Echo
Deniz Akdeniz yerde kaldı.
Echo Unlimited DJ Skills.
İşte pozisyon tekrar ekranlara böyle geldi.
Please to the ring for the cup giving.
İşte gerçekten de zor bir maç oldu. Şu anda yüreğimiz ağzımıza geldi. İşte bu kulak dibine atılan bu tekme gerçekten de çok üzücü. Şu anda ekranlara gelmiyor ama annesiyle, Deniz'in annesiyle rakibimiz arasındaki kucaklaşmayı görmeniz lazım. Şu anda babası da Derviş orada oğluyla ilgileniyor. Gerçekten annesi ringe girdi. Çok büyük üzüntü yaşıyor. İşte hala ayağa kalkmış değil. İşte annesi görüyorsunuz. Gözyaşlarını tutamıyor. Çok büyük bir üzüntü yaşıyor. Şu anda kendisinde, onu söyleyelim sporcumuz. Hiçbir şekilde tehlikesi yok ama garanti olsun diye yerinden oynatmıyorlar.
We geven ons allebei een daverend applaus, dames en heren.
Evet, bizim de
Aan de man die nu
gözlerimiz nemlendi. Maalesef.
worstelt. Geef een applaus. Henry Dames en heren.
Deniz Akdeniz kaybediyor.
En natuurlijk ook Brian
Hem de dramatik bir şekilde.
El Amin.
Evet. Tebrik ediyoruz Dubai'liyi. Şampiyonluk kemerini kendisi kazanıyor. Ve böyle kucaklaşıyor rakibiyle. Tebrik ediyoruz. Zor maç oldu. 5. roundda maç bitiyor. Avrupa şampiyonluk maçı da enteresandır. Bu şekilde 5. roundda bitti. Hem de knockout'la bitti. Bu da knockout'la bitiyor. Zaten Deniz Akdeniz yeri gördüğünde bir saniye bile düşünmeden maçın knockout'la bittiğini fark edebildik. Öylesine düştü ki yere. Yani daha fazla devam edemeyeceği o kadar net belliydi ki bilincini tamamen kaybetti. Gökhan Saki de burada çok istedi. Mutlaka knockout'la kazanacağız dedi. Bunu istiyorum dedi. Ama maalesef olmadı. Maalesef olmadı.